Hoş geldin Ramo.
Hoş bulduk.
Gel seninle yürüyelim biraz. Serden geçtiler hiç duydun mu Ramo?
Evet. Osmanlı ordusundan. Küçükken babam anlatırdı.
Anlatır tabii. O da bir serden geçtiydi sonuçta. Baban da düşmanın içine dalan gönüllü ölüm erlerinden.
Babam sizden biri miydi?
Biz vatanın her şehrinde varız Ramo. Savaşlar artık meydanlarda değil, şehirde yapılıyor. Düşman eskisinden çok daha tehlikeli. Çünkü kendini gizlemekte. Onunla baş etmenin tek yolu bizim gibi serden geçerek savaşmak. Levent Kaman, namı diğer eski Sarraf. O da bizdendi.
Sarraf mı? Sarraf sen değil misin?
Şahıslar ölür, makamlar kalır Ramo. Bundan 15 yıl önce Sarraf oydu. Korkusuz, adil, her zaman mazlumun yanında, zalimin karşısındaydı. Levent'i basit bir arazi davası yüzünden öldürmediler. Serden geçtilerin lideri olduğu için katlettiler onu. Çünkü bizden korkuyorlar. Hak için, adalet için canını vermekten çekinmeyen, korkusuzca onların karşısına dikilen bizlerden korkuyorlar.
Kimler?
Cihangir gibi itleri kukla gibi oynatan vatan hainleri. Burayı çok severim Ramo. Ne zaman bunalsam gelir burada düşüncelere dalarım.
Peki benden ne istiyorsun?
Yapmadığım bir şey değil. Serden geçmeni istiyorum. Ama bu sefer bizim yanımızda savaşarak.
Su benim için.
O su bana kadar. Abini kurtardın. Ama bunun geçici bir çözüm olduğunu ikimiz de biliyoruz. Cihangir asla yakanı bırakmaz. Ama sana vereceğim anahtarla özgürlüğüne kavuşacaksın. Ailen kurtulacak.
Cihangir hiçbir şey vazgeçiremez.
Cihangir'den bahseden kim? Sana vereceğim anahtarla onun üstündekilere ulaşacaksın. Seni onlar koruyacak.
Benim? Neden?
Çünkü seni de Cihangir gibi zannediyorlar. Bir zamanlar öyleydin de. Adana'da gözünü en tepeye dikmiş hırslı biriydin. Koltukları yakacak değil, onun en tepesine oturmak isteyen biri. Ama değiştiğini biz biliyoruz. Onlar değil.
Bunun karşılığında size katılmamı istiyorsun.
Sen zaten bizden birisin Ramo. Dün sabah bunu kanıtladın. Hiç tanımadığın savcı için hayatını riske attın. Üstelik ailenle tehdit edildiğin halde. Söyle bana Ramo, vatan dediğin nedir ki? Yalnızca haritada gördüğün bir toprak parçası. Vatan ailendir, sevdiklerindir, dostlarındır. Her sabah selam verdiğin komşularındır. Bir çocuğun gülümsemesidir vatan. Ve bu pisliklerden temizlenmediği sürece vatan her zaman tehlikededir. Şimdi söyle bana Ramo, bizimle misin? Levent gibi, baban gibi bu yolda baş vermeye var mısın?
Varım.
O zaman ben de sana anahtarı veriyorum.
Anahtar bu mu?
<laughs> Hayır. Direksiyona geç Ramo. Gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Ben değil. Sen gideceksin.
Saraf iyi misin? Saraf!
Anahtar benim Ramo. Şimdi serden geçme sırası bende.
Saraf ne yaptın sen?
Kağıdı al. Burada yazıyor ne yapacağım. Beni oraya götür.
Hayır olmaz.
Kurtuluşun yok Ramo. Acımı dindir.
Hayır. Hayır.
Son umudum sensin. Yap şunu.
Hayır!
Yap hadi. Senin için feda oluyorum.
Hayır.
Bu işi ancak sen yapabilirsin. Sen bu hayatta gördüğüm en büyük serden geçtisin. Bu adamlarla ancak sen baş edebilirsin.
Hayır.
Sana olan inancımla ölüyorum Ramo. Beni mahcup etme.
Hayır.
Beni mahcup etme.
Arif isen bir gün seni seslerler. Bülbül değil gülistanda beslerler. Bir gün seni rehberinden isterler. Kimin izniyle girdin yola sen? Kimin izniyle girdin yola sen? Gözün eğriyse yola zararsın. Derdine yetişmiş derman ararsın. Maslahatın nedir şarrı sorarsın. Sarraf olmayınca girme şara sen. Sarraf olmayınca girme şara sen.
Şu an yaptığım şey anlamsız gelebilir sana. Ama zamanla gözündeki perde kalkacak. Neyi neden yaptığımı çok iyi anlayacaksın.
Şimdi beni götürüp onlara teslim et. Ve onların gözünde bir kahramana dönüş. Uzun yıllardır benim peşimdeler. Böylece Cihangir'in sana dokunmasına izin vermeyecekler.